Arsa ve tarlalara baktığımızda 2023 yılından itibaren aslında bir gerileme söz konusu. Pandemi dönemiyle birlikte biliyorsunuz arsa ve tarlalara ciddi talep olmuştu. O trend aslında etkisini kaybetmeye başladı. 2023 yılına kadar konut almaya gücü yetmeyenler küçük birikimleriyle özellikle tarla alımları yapıyordu. Tabii fiyatların ciddi şekilde yükselmesi tarla ve arsa tarafında da satışların düşmesine sebep oldu. Konut fiyatlarındaki yükselmeye gelecek olursak Kasım ve Aralık ayına baktığımızda enflasyonun da üzerinde bir artış görüyoruz. Muhtemelen Ocak ayında ve 2025 yılı süresince de devam edecektir. Konut satışları adet bazında yükseliyor. Fiyatlar da yükselmeye devam ediyor. Merkez Bankası biliyorsunuz faiz indirimlerine başladı. 2025 yılında da bu faiz indirimleri devam edecektir. Sonuç olarak 2025 yılı ve 2026 yılı bence konut yılı olacaktır.